kırk sekiz sarmallı D N A aktivasyonundan en az yedi gün sonra uygulanır. Bu aktivasyonun bedenin titreşim ve frekansı üzerindeki etkileri daha önceki D N A aktivasyonlarına göre daha yoğundur. Titreşim seviyesi ışık bedenle senkronize bir şekilde giderek artışını sürdürür. Bu artış öncelikle medyumik kanalların kontrollü bir şekilde açılısına kadar sürer. Titreşim seviyesi o kadar yoğunlaşır ki aura ve aura katmanlarında hiçbir negatif varlık duramaz. Faydaları auradan yayılan pozitif enerjinin çevredeki kişilerce hissedilmesi, D N A'nın daha kuvvetli bir yapıya kavuşması, zihnin dinginleşmeye başlaması, farkındalığın daha da artması, medyumik vizyonların görülmeye başlanması, hafızanın kuvvetlenmesi ve beyin kapasitesinin daha da artması. Bu bireysel seviye uyumlamasıdır. Sadece kendinize çalışabilirsiniz.